Ey!
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu. Yatır bunu falakaya!
Uf, yandım ağam! Uf, ağam döveceğine kov beni! Of, ağam kov beni! Ah! Oyun kaç kaç?
Ulan şapkamın üstüne oturdun, eşek oğlu eşek!
Bir yere mi gidecektin ha?
Ulan seni!
Kovimisin ha?
Kovmirim ulan it oğlu it!
Yürü ula hırbu! De! De ula geçmişi bozuk hayvan!
Oo! O ne? Ha dur, ne yapıyorsun lan? Delendin mi? Hayvan ulan hayvan!
Bu suyun esansı eksik ağam. İtibarına gölge düşüyor.
Ulan pıştı ulan seni!
Kovdun mu ağam?
Koy benim ulan, koy benim! Dursun, koy benim!
Yandım anam! Ula bilo senin gelmişini geçmişini, ah! 17 göbek sinsileni, uy uy uy, attığın sopa kadar, ay ananı Allah!
Ulan ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Paşa ne demek la?
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan seni!
Sağ ol ağam.
Koymuyorum ulan it oğlu it!
Tövbe ağam, Allah'ın seversen. Tövbe vallahi ağam, depeme kan yürüdü. Aklım başıma gelmiştir, bokunu yiyem ağam, tövbe!
Ula bu da ne?
Görmüyor musun oğlum?
İçeride ne var?
Gir de bak, dur, para peşin. Büyük 50, küçük 25.
Kendinle ilgilen it oğlu it!
Get ula senden.
Gir içeri iyice bak.
Al.
Siftah senden, bereketi pohtan. Hadi bakın.
Ne var ula içeride?
Aha böyle degirmip delik var, bok var.
İçinde ne var ula? Siktir ula!
Aha, götü yıkarsın.
Ula bir iş karıştırıyor bu Feyzo.
Bütün köyün poku burada toplanacak. Köyümüzü pok basacak.
Ne diyor bu?
Askerlikten bileyim. Umumi abdesthane. Köy yerinde olur mu?
Hayırlı ola Feyzo kardeş.
Eyvallah Mehmetcan.
Bir taharat da biz alak.
Buyur. Sıkıştı mı? Geç bakayım. Acele etme. Sen de geç bakayım. Sıraya girin. Heh. Acele yok, acele yok. Oğlum niye kavga ediyorsun? Hepsi sıçarsınız. He, geç bakayım. Ha kurban. Bak senin yerin ora mı oğlum? Bir geri, bir geri. Hadi bakalım.
Haşa huzurdan abdesthane yapmış ağam. Gelen sıçı, giden sıçı. Çıkan herkesten de gümrük memuru gibi para topluyor.
Ulan kırı! Atımı hazırlayın!
Çüş be! Çabuk ol babo! Bekleyen çok. 1999 lira 50 kuruş. 50 kuruşun kaldı Hacı Yusuf. Ondan sonra kimse gülümü elimden alamaz.